Evet, merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Saatlerimiz 18.18, 2 dakikamız var emir girmek için. Şimdi anlatacağım size hızlı bir şekilde. Biz kolokasyon hizmeti falan kullanmıyoruz, bilginiz olsun. Sadece tavandan emir nasıl girilir, ertesi güne alım fırsatı olursa eğer nasıl alınır hızlı bir şekilde, herkesin önüne nasıl geçilir onu anlatacağım. Yaparsınız yapmazsınız, alırsınız almazsınız, biz buna karışmıyoruz. Alsat tavsiyesi vermiyoruz. Sadece biz nasıl alıyoruz onu anlatacağız. Biz Ofisyem'de salı günü emir vermiştik borsa kapanmadan 18.20'de vermiştik emri. Perşembe günü bugün de borsa açıldığında bize emirimizi verdi. Biz info yatırım kullanıyoruz ama siz kullanmak zorunda değilsiniz. Info yatırım kullanıyoruz diye alacağız da bir şey yok. Şimdi 50 saniye falan kaldı. Çoğu aracı kurumda 18.20'de zaten gönderiyor emirleri. Bazıları 18.10 geçe falan da olabilir. Ama çoğu herkes 18.20'de gönderiyor. Şimdi Ofisyem'e biz al diyoruz arkadaşlar. 80 bin liralık emir kaç liradan vereceğiz? Yarınki tavan fiyattan, yani 85 liradan vereceğiz. Şimdi işlemi gerçekleştir dediğimde bakın sistem gün hatası veriyor. Ben sürekli elimi işlemi gerçekleştire basıyorum. Ta ki saat 18.20 olana dek basıyorum ki bir saniye gecikmesin, bir salise gecikmesin. Tabii kolokasyon hizmeti <laughs> kullananlar ayrı bir konu. Ne kadar buradan hızlı da emir verseniz sizin önünüze geçecektir ama çoğu bireysel yatırımcının önüne geçmek için bu yöntemi kullansanız çok da güzel olur. Şahsen biz bu şekilde yapıyoruz. Şimdi 18.19 ben sürekli işlemi gerçekleştire basıyorum. Bakın gerçekleşti. Şimdi Ofisyem'e girdik. Bir de Taten'e emir girelim. Taten'de al diyelim. 40 bin liramız kaldı. Taten'in de fiyatı 58.15. Tabii buna gecikeceğiz birazcık. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü Ofisyem'e girmek istedik. 40 bin liralık olan tüm parayla 63.95'ten emrimizi buna da girmiş olduk. Buna da 18.20'de girdik arkadaşlar. Şimdi portföyüme bakıyorum gün içi işlemlerde. Bekleyen işlemlerimizde Taten var, Ofisyem var. Taten'e girdik. Bakın soru işaretinde emir detayları yazıyor. Taten'e 22 saniye sonra girdik. Eğer biz 22 saniye sonra girdiysek 22 saniyeye kadar girenlere önce verecek arkadaşlar. Belki de çok az bir alım fırsatı verecek. Onu da 22 saniyeyle kaçırmış olacağız. Anlatabildim mi? Şimdi Ofisyem'e bakalım. Sürekli tıkladık ya, böyle sürekli al dedik. Emir detaylarına bakıyoruz. Bakın 18-20 çift 0. Biz tam çift sıfırda verdik. Yani 18-20'de bizim emrimiz herkesten önce gitti. Bakalım yarın eğer verirse Ofisyem'i tekrardan paylaşıyor olacağım. Bireysel yatırımcılar eğer verirse, infoda bunların içinde alan kısmında olursa bize Ofisyem'de 80 bin liralık emrimiz gerçekleşmiş olacak. Taten'de de 40 bin liralık emrimiz bakalım gerçekleşecek mi? Bunu çünkü 18-20 22'de verdik arkadaşlar. O yüzden bunu belki de gerçekleşmeyebilir.
Kesinlikle bakın ifade ediyorum. Ben buradan 80 bin liralık emir verdim. 40 bin liralık da Taten'e verdim. Verin diye bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Gözünüzü seveyim, biz verdik diye vermeyin. Çünkü burada zarar da edebilirsiniz, kar da edebilirsiniz. Sonuçta Ofisyem uzun süredir halka arzda tavan serisine devam eden bir hisse. Yani riskli, buralardan girmek riskli ama gider mi? Belki gider. Belki tavan açacak, bilemeyiz. Biz size eğitim vermek amacıyla böyle bir şey yaptık. 80 bin lirayı riske attık. Siz atmayın arkadaşlar. Alın ya da satın demiyoruz. Bakın dikkat edin. Çünkü önemli bir konu. Kimsenin zarar gelmesini istemeyiz arkadaşlar. Ofisyem uzun süredir tavan giden bir hisse. Taten Taki tavan giden bir hisse. Her an her şey olabilir. Bilemiyoruz. Taban da olabilir. Biz risk alıp emir veriyoruz. Zarar da bizim, kar da bizim. Siz kesinlikle kimsenin lafına inanarak hisseye almayın. Yeni arkadaşlar vardır bizi izleyen. Biz veriyoruz diye emir vermeyin. Biz eğitici video çekiyoruz arkadaşlar. Biz siz öğrenin diye yapıyoruz. Yoksa ben bunu saklasam kendime, yani kimse bilmese ben alırım zaten ilk önce. Anlatabildim mi? Biz KY'yi düşündüğümüz için, yani küçük yatırımcıyı, yani bizler herkesi düşündüğümüz için böyle videolar çekiyoruz. Geçen de belki izleyenler vardır aranızda. Bir tane hisseye şeyden veriyoruz ya. Şimdi aklıma gelmedi. Bir lot sattığı zaman zincir emir. Zincir emir videosu çekeyim derken yanlışlıkla 5000 lotu sattık. Yani eğitim verirken böyle şeyler yapıyoruz. Tabi bunları biz niye yapıyoruz? Bütün herkese yardımcı olabilmek için yapıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgilenin diye yapıyoruz. Bilginiz olsun. Evet. Yarın bakalım arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Tekrardan bir video çekerim size eğer alabilirsek. Tavanda giderse muhteşem olur. Bugün zaten diğer halka arzlar tavan fiyatlarıyla devam etti. Çok güzel karlar da kazandık. Geçtiğimiz hafta Cuma günü ekledik biz. Cuma günü ekledik. Pazartesi tavanını aldık. Salı tavanını aldık. Perşembe günü bugünkü tavanını aldık. Bereket versin. Umarım sizler de kazanıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Yarın T eşleşmede bir aksilik olmadığı sürece görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.